Arkadaşlar şimdi size bedava R P kazanma yollarını göstereceğim. Kesinlikle hile değildir. Riot'un bize sunduğu kolay bir yöntemdir. Önce gireceğiz okula. Şu attığım linke, bu bir referans linkidir. Buraya girdiğinizde buraya tıklayacaksınız. Sonra mesela ben buraya giriyorum. Benim on sekiz tane kişi buraya girmiş. İşte böyle buradan on sekiz yirmi beş şu kadar R P. LOL yardım destek sayfalarında falan paylaşırsanız kolayca R P kazanabilirsiniz. Aşağıda da vereceğim zaten linki. Benim linkim, linkimden girerek bana destek olabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın.